Arda kardeşler düdüğünü çaldı. Maça Tümosan Konyaspor başladı. Calvo. Sekti top. Ceza sahası. Gol pozisyonu Ersin. Çıktı aldı topu. Etkili geldi an ikinci dakika. Calvo'nun pası. Marlos Moreno aldı topu. Rashica geldi önüne. Guilherme. Marlos Moreno. Marlos Moreno. Marlos Moreno Ersin. Ersin Destanoğlu. Hacı Ahmetoviç ortayı yaptı. Kafa dışarıya. Kale sahasında Bahtiyar Zaynutdinov. Masuaku. Faul kararı Ahmet Oğuz. Bahtiyar Zaynutdinov ceza sahasına gönderdi. Kafa vuruşu dışarı gitti. Jackson Muleka. Yağmur şiddetini arttırdı Konya'da. Ersin gönderdiği yerde Jackson Muleka yükseldi, vurdu kafayı. Valentin Rozier Rashica'nın koşusunu gördü. Rozier Rashica'ya pas. Rashica çevirdi içeriye doğru, gol pozisyonu, savunma ters bir vuruş. Gol! Top ağlara gitti. Beşiktaş duraklamada bir sıfır öne geçti. Uğurcan üzülüyor. Uğurcan'ın üzüntüsü. Topu kendi alanına gönderdi. Müdahale etmek isterken ters vuruş. Top ağlara gidiyor. Enzonzi. Guilherme hücuma çıktı. Guilherme. Guilherme yerden gönderdi. Gol pozisyonu Ersin. Ersin Destanoğlu. Oğulcan geldi. Ön direkte dokundu. Ersin. Ceza sahasına orta. Boşta kaldı. İtirazlar var. Karar devam. Oyun sürüyor. Konyaspor oyuncuların itirazları var. Arda kardeşler devam ettirdi. Oğulcan. Luka Prip. Prip'ten Oğulcan Ülgün. Calvo hücumda kaldı. Sekti top. Nelson Oliveira. Hacı Ahmetoviç. Şimdi Abubakar. Abubakar yerde. Kart gelecek. Sarı kart. İkinci sarı. Ardından kırmızı. Oğulcan önce yaptığı müdahale. Sonrasında topa vurduğu için ikinci sarı saniyeler içinde, hatta saliseler içinde. Arka arkaya iki sarı.
Abubakar. Harika döndü Abubakar. Enzonzi önündeydi. Muleka'ya pas. Sakatlık var diğer tarafta. Muleka gönderdi Ghezzal'a doğru. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Vincent Aboubakar. Abubakar ceza sahasında. Abubakar. Abubakar. Abubakar! Vincent Aboubakar! Beşiktaş'ın kaptanı attı golü. Konya'da Abubakar. Rakiplerini önüne aldı. Çalımları attı. Golü de attı. Vincent Aboubakar. Son maçlarda skor tabelasında hep o var. Gol serisinde üçüncü maç. Vincent Aboubakar. İşte bu step over'lar. Klas hareketler. Bu kez sol ayakla. Kaleyi görüyor. Vuruşu yapıyor. Çok klas bir gol atıyor. Omar Colley. Hacı Ahmetoviç. Uzaklardan bir vuruş Prip'ten. Amartey. Demir Ege bıraktı. Alex Oxlade-Chamberlain'e geliyor Beşiktaş. Chamberlain kaleye baktı. Sert vurdu dışarıya. Şimdi içeriye doğru. Demir Ege'den sekti. Guilherme bıraktı. Orta ceza sahasına Enzonzi kafa. Kaleci Ersin. Enzonzi. Şimdi yerden Cicaldau. Ceza sahası Yunus aldı. Gol pozisyonu yerde kaldı Ersin. Arda kardeşler. Devam dedi. Yunus ceza sahasına girdi. Rakibiyle mücadelesinde yerde kaldı. Devam kararı geldi. Maç bitti. Konya'da kazanan Beşiktaş. üç puanı iki sıfırlık sonuçla alıyor siyah beyazlılar.